Bakarken yüreğinin kabardığı, gözlerinden gözlerine yüreğinin aktığı, aşık olduğu bir eşi olmalı. Sabah gözlerini açtığında yanında olduğunu görüp şükürler etmeli Yaradan'a. Koklamalı saçlarını, uyuyan eşine şefkatle bakıp usulca dokunmalı yüzüne. Bir eşi olmalı insanın. Varlığını hissedebilmek için parmakları titremeli incitirim korkusuyla. Sürekli çağlayan bir pınar olmalı gönlü. Kramplar girmeli midesine, onsuzluk aklına geldikçe. Bir eşi olmalı insanın. Rüzgar onun kokusunu getirmeli, yağmur onun sesini, elleri yanmalı ellerini tutabilmek için. Akşam onu görecek diye pırpır etmeli yüreği, kelebekler gibi olmalı insanın kalbi. Ayakları birbirine dolaşmalı heyecandan, eve dönerken eşi. Beklemek asırlar gibi uzun gelmeli. Gelişiyle sonsuz bir nur dolmalı içine. Bir eşi olmalı insanın. Yüzüne baktığında konuşmadan anlamalı derdini, tasasını, öfkesini, sevincini, coşkusunu. Güven duymalı her şeyiyle. Başını göğsüne koyup huzurla uyuyabilmeli. Tüm düşüncelerinden arınmış olarak. Babası, abisi, arkadaşı, dostu, sırdaşı, anası, çocuğu olmalı. Şımarabilmeli yanında, kıskanabilmeli zamanla. Bir eşi olmalı insanın. Sabah yolcularken işine, içi acımalı, daha yollarken özlemeye başlamalı. Seni şimdiden özledim. Bir eşi olmalı insanın. Akşam dönüşünü beklemeli sabırsızlıkla. Gözleri yollarda kalmalı ve kapıyı çalmadan açmalı. Aşkla karşılamalı, hasretle sarılmalı boynuna. Özlemle koklayıp öpmeli, yıllarca uzak kalmışçasına. Bir eşi olmalı insanın. Her günün bir başka güzel olmalı yaşamın. Bir başka özel, bir başka soluklanmalı her anında. Verdiği hiçbir şeyin yeterli olmadığını düşünüp kahrolmalı. Daha fazla ne yapabilirim diye düşünmeli.
Bir eşi olmalı insanın, cennetten köşe almışçasına, sevdiği, sakındığı, bakmaya kıyamadığı, her bir hücresinden aşkın fışkırdığı, çölde okyanusu yaşadığı bir eşi olmalı insanın. Ben seni ölene dek seveceğim, boş laf. Ben seni sevdikçe ölmeyeceğim.